Arkadaşlar merhaba, Öğretmen 2 oynayacağız. Bu ne oğlum? Oğlum seninle biz yarış mı yapacağız? Allah Allah. Aa, ben bunu hatırladım. Allah, bu oyunu bu. Allah. Vay vay vay, kimlere gülüyorum arkadaşlar, bakın ona. Oynamayı bilmiyor terbiyesiz. Öğretmenim çekilmesin. Şuradan geçelim. Aa, öğretmen beni hile yaptı resmen. Öğretmen hile yapıyor, hile hile. Ulan ben şimdi geçeyim de. Gel buraya, gel buraya. Bunu nasıl yapacağız falan? Ben de şimdi geçeceğim onu sana. Çık lan dışarıya. Çık lan. Adam beni hileci yaptı ya. E ne oldu? Ulan bir öğretmen hileci olmuş karşında, bir hileci olmuş. Yapacağım lan. Yapacağım onu yapacağım. Kendime gittim, aşağı attım kendimi resmen. Gel sen öğretmen, gel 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 gel. Hileci kimmiş anlatacağım. Oha, öğretmen kendini attı. Arkadaşlar, öğretmen sana kendini attı arkadaşlar.
Kazandık zaten. Oh be, kazandık zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kazandık arkadaşlar. Bilmediğimiz olabilir arkadaşlar. Kazandık resmen. Aga bu öğretmen neymiş be? Hileci olmuş. Resmen beni oldu arkadaş, itti oldu arabanın üstünde. Ay, nasıl yapacağız ki Allah Allah? Nasıl yapacağız? Bir saniye. Evet abi böyle. Abo, burada dikenler varmış. Arkadaşlar dikkat edin, orada dikenler var arkadaşlar. Sakın dikkat edin, sakın orada. Ölmeyeceğim. Bak ölmeyince Allah korusun ben diken var. Aa, lan bu. Lan bu bizim öğretmen değil mi? Aa, onunla savaşmak istiyorum. Şeyimiz var mısın? Ne oğlum?
Hadi. Yatın artık.
Abi ben şimdi yapacağım.
Saat kaç oldu hadi. Yatağına kovalım hadi.
Hayır ya.
Ben burada mı olsun? Tamam, kurma burada olsun.
Oğlum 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 oğlum.
Hadi ben telefonumu şarjını.
Şuraya bak ya. Kapat işte Önder.
Lan.
Nasıl oldu ya?
Hadi kapattım.
Arkadaşlar öğretmen orada öldü arkadaşlar. O arkadaşlar o artık robot da ondan arkadaşlar. Şu an okuldan kaçıyor zaten. Aa, kasamıyor, ne oluyor? Aa, oyunumuz şu an bitti mi arkadaşlar? Oyun bitti. Vay be, bu oyun nasıl böyle? Lan dursun arabayı. Heh, doğru. Arkadaşlar videomu kapatıyorum, kendinize bakın. Video bitti, kendinize bakın. Videomu kapatıyorum, kendinize bakın. Hadi bay bay.